Elinde sarılı, sol elinde bir şey var. Bıçakmış, sonradan gördük. Onunla beni çağırıyor. Orada beni bıçaklamaya çalışacakmış.
Beze sarılı bıçakla geldi. Önce tehditler savurdu, sonra bıçaklamaya çalıştı. Avukat bıçaklı saldırı girişiminde yaralandı.
Yani durum çok vahim. Tamamen mesleğini icra ederken gerçekleşen bir olay.
Antalyalı avukat Mesut Oğuz 3 ay önce bir müvekkilinin taşınmazı hakkında karşı tarafa dava açmış ve davayı kazanarak tahliye kararı aldırmıştı. Davayı kaybeden taraf iddiaya göre bu duruma sinirlendi ve avukat Oğuz'u tehdit etti.
Bir ay öncesine kadar benim oğlumu da öldürmekle tehdit etti. Kendisi dışarıda 28 tane bildiğim kadarıyla dosyası var.
Saldırgan dün beze sardığı bıçakla beraber avukat Oğuz'un yanına gitti ama polis ve zabıtayla karşılaşınca olay yerinden ayrıldı.
Şahıs gelmiş, orada bir yerde gözlemlemiş. Mavi üniformalı polis ekibinin, zabıta ekiplerinin çıktığını gördükten sonra hemen ardından içeriye dalıyor. Ama içeride sivil ekipler de var, bunu hesap etmiyor.
Pes etmedi, dışarıda pusuda bekledi. Fırsatını bulduğu ilk anda da saldırıya geçti.
Apartmanın ön kısmında tekrar bana saldırdı, yumruk atmak istedi. Ben de yumruğu savuşturdum.
Yumruklu saldırı bıçakla devam etti. Avukat Mesut Oğuz'u bıçaklamak isterken bıçağı ters tutması nedeniyle olay ucuz atlatıldı. Avukat sadece elinden yaralandı. Bıçaklı saldırgan polis ekiplerince etkisiz hale getirilerek gözaltına alınırken avukat Mesut Oğuz saldırgandan şikayetçi oldu.